Ortognatik cerrahi halk arasında daha çok çene ameliyatı şeklinde bilinen ameliyatla aslında dişleri taşıyan kemiklerin üstte maksilla dediğimiz üst çene, altta da mandibula dediğimiz alt çeneyi uzayda hareketlendirdiğimiz, gerektiği zaman üst tarafa gömdüğümüz veyahut da sarkıtabildiğimiz, ilerletebildiğimiz, geriye doğru çekebildiğimiz bir ameliyat şeklidir ortognatik cerrahi. Ortognatik cerrahi ile iki aşamalı, iki amacı olan bir ameliyat şeklidir. Hem dişlerin ısırımını, fonksiyonel olarak ısırımını düzeltebiliyoruz. Hem de yüzde orantılarla oynayabildiğimiz için yüzde estetik görünüm olarak önemli kazanımlar sağlayabiliyoruz. Bunun için ısırım da işin içinde olduğu için ortodontistlerle yakın temasla çalıştığımız bir ameliyat şekli. Ameliyat öncesinde genellikle ortodontistler dişleri bir ark üzerine, yani üst çenede üst çenedeki arkın üzerine, alt çenede de mandibula dediğimiz alt çenenin arkın üzerine düzgün bir şekilde sıralanıyor. Ve ameliyat öncesinde bu yapılacak olan ortodonti ameliyata hazırlık ortodontisi olduğunda hastaya bilgilendirdikten sonra ortodontik olarak dişlerin dizilenmesi, yani ameliyata hazırlık aşaması sağlanıyor. Ameliyatla da bu arklar üzerine sıralanmış olan dişler hareketlendirilerek önceden yapılan hesaplamalarla belirlenen, işte üste almak gerekirse gömme şeklinde, alta almak gerekirse sarkma şeklinde, ön tarafa çekme, arka tarafa hareketlendirme veya yan hareketler sağlanabiliyor. Ortognatik cerrahi zevkle yaptığım ve hastama hakikaten çok faydalı olabildiğim bir ameliyat şeklidir. Ortognatik cerrahide çünkü hem estetik olarak güzel oranlar sağlayabiliyoruz hem de fonksiyonel olarak da ısırım sağlayabiliyoruz. Aslında ortognatik cerrahi ile aradığımız en önemli kazançlardan birisi güzel bir gülümsemedir. Estetik operasyonlar, mesela bir rinoplasti olsun, bir yüz germe olsun, hiçbir zaman için güzel gülmeyi, yani çok önemli bir fonksiyonumuz güzel gülmeyi sağlayamıyor. Ama ortognatik cerrahi ise hem güzel bir gülüşü sağlayabiliyoruz hem de yüz oranlarımızda etkin bir şekilde oynayabiliyoruz.